Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doğu illerine ait bir kahvaltılık türüyle geldim. Yıllardır severek yaptığım bu tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Pestil, yumurta ve tereyağından oluşan bir tariftir. Kahvaltıda severek tüketeceğiniz harika bir lezzettir. Şimdi tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle yeterli miktarda pestilimizi ince ince doğrayalım. Tavamıza 2 çorba kaşığı yağ ilave edip eritelim. Bir kabın içerisine 2 adet yumurtayı alıp çırpalım. Eritilen yağın içerisine pestili ilave edelim. Yumuşayana kadar yağın içerisinde karıştıralım. Yumurtayı ilave ettikten sonra yumurtamız pişince ocaktan alıp sıcak tüketelim. Sizin yörenizde buna benzer değişik kahvaltılıklar varsa sizden de öneri alabilirim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.